Bugün sana 2025'in en iyi 7 dikey süpürge modelini göstereceğim. Güçlü emiş, uzun pil ömrü ve kullanım kolaylığı senin için önemli ise bu liste tam sana göre. Birinci model, Shark Detect Pro otomatik boşaltma sistemi kuru emiş yapıyor. PowerFins fırça sistemiyle halı ve sert zeminlerde etkili. En güzel özelliği haznesini kendi kendine boşaltabiliyor. Çift batarya seçeneği de cabası. İkinci model, Dyson V15S Detect Submarine ıslak ve kuru emiş bir arada. Yeşil lazer ışığı ile tozu adeta ortaya çıkarıyor. 60 dakikalık çalışma süresiyle temizlikte sınır tanımıyor. Üçüncü model, Philips Aqua Trio 9000 seri ıslak kuru temizliğe ek olarak kendi kendini temizleme özelliğiyle geliyor. LCD ekranı ve hareketli başlığıyla kullanım çok pratik. Çalışma süresi biraz kısa ama performansı güçlü. Dördüncü model, Dyson Gen 5 Detect Absolute en güçlü modellerden biri. 70 dakikalık pil süresi ve partikül algılama sensörüyle fark yaratıyor. Tozu anlık analiz edip temizlik gücünü ayarlayabiliyor. Beşinci model, Bosch Unlimited 7 BCS 711 XXL katlanabilir boru tasarımı ile erişilmesi zor alanları bile temizliyor. LED aydınlatması sayesinde karanlık köşeler bile tertemiz. 40 dakika çalışıyor ve sadece 2,9 kilogram ağırlığında. Altıncı model, Samsung Jet 60 hafifliğiyle öne çıkıyor. Sadece 2,3 kilogram. 800 mililitre toz haznesi geniş, emiş gücü ise 150 watt. Günlük temizlik için oldukça yeterli. 7. model Dreame R20 90 dakikalık pil ömrü ve 27.000 Pascal emiş gücüyle temizlik canavarı. Yalnızca 1,67 kilogram, yani çok hafif. Geniş evlerde bile rahatlıkla kullanılabilir. Peki sen hangisini seçerdin? Yorumlarda yazmayı, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Yeni modeller için takipte kal.